Başlık: Tanrı aşk, sonsuz yaşam ve ölüm hakkında gerçek. Açıklama: Tanrı aşk çocuklarını asla unutmayan merhametli bir babadır. O her duası duyar ve kutsamak ve şifa vermek ister. Ancak çoğu zaman insanlar sefalet, hastalık, hastalık ve zorluklarla karşılaşırlar. Çünkü yanlış seçimler, itaatsizlik, eski anlaşmalar veya tövbe eksikliği nedeniyle ruhsal kapılar açmışlardır. Biri Tanrı'nın yasasını tuttuğunda, onun emirlerine saygı gösterdiğinde ve günlük tövbe ile yaşadığında, Tanrı, Çıkış on beş yirmi altıda yazıldığı gibi şifa, kurtuluş ve kutsamalar gösterir. Ancak kişi bilinçli olarak günah içinde yaşarsa, Tanrı'nın harekete geçmesi için kapıyı kapatır. Çünkü O, özgür iradeyi saygı gösterir. Kutsal Kitap Tanrı'nın Tanrı'nın sevenini disipline ettiğini söylerken İbraniler on Fryer, bunun nedeni düzeltmek ve kişiyi yanına çekmek istemesidir. Acı çoğu zaman düşmanın işleyebileceği boşlukların sonucudur. Düşman kimseyi yutmak için dolaşan bir aslan gibidir. bir Petrus beş sekiz. Bu yüzden uyanıklık ve tövbe gereklidir. Tanrı halkını ona dönmeye ve, ve onun emirlerini tutmaya çağırır çünkü o çocukları için en iyisini isteyen sevgi dolu bir babadır. Eğer sınavlardan geçiyorsanız, Tanrı'nın inancınızı güçlendirmek için sizinle olduğunu bilin. Ancak düşmanın kullandığı kapıları kapatmak için değişiminizi bekler. Kalbinizi açın, tövbe edin, söze göre yaşayın ve Tanrı'nın işleyişini görün. O size bol yaşam vermek istiyor. Yuhanna. O sonsuz aşk ile sizi destekler. Şöyle dua edin. Rab İsa, hayatımda ve ailemin hayatında düşmanın harekete geçmesi için kapılar açtığımı kabul ediyorum. Tüm günahlardan ve yanlış anlaşmalardan tövbe ediyorum. Beni affet, kalbimi temizle, sözüne göre yaşamam için yardım et. Düşman için açılan tüm kapıları kapat. Evimi ve hayatımı değerli kanınla koru. Beni her kötü etkiden kurtar ve beni kutsal ruhunla doldur ki zafer ve barış içinde yürüyebileyim. Seni Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum ve lütfuna ve merhametine güveniyorum. İsa'nın adıyla amin. Kutsal Kitap, bir kişi öldüğünde bedenin toprağa döndüğünü ve ruhun canlı kaldığını öğretir. Ruhun kaderi Tanrı'ya olan inanç ve itaat ile belirlenir. Mesih'te olanlar cennete gider. Mesih'te olmayanlar Hades'e gider. Uyku veya yok olma yoktur. Ruh, bilinç, hatıralar ve duygularını korur, zengin adam ve Lazarus hikayesinde olduğu gibi. Ölümden sonra kader değişmez çünkü İbraniler dokuz yirmi yedi der ki yargı sonra gelir. Ölüm ve diriliş arasında kurtulanlar Rabbin huzurunda dinlenir, kaybolanlar ise azap içinde yargıyı bekler. Luka, dirilişte kurtulanlar bozulmaz bedenler alacak ve sonsuza dek Tanrı ile yaşayacak. bir Korintliler on beş elli üç, Vahiy.
Kaybolanlar da yargılanmak ve cezalandırılmak için dirilecek. Kurtulanların sonsuz kaderi acı, e, ölümün olmadığı yeni dünya olacaktır. Kaybolanlar ateş gölüne gider. Matta yirmi beş kırk bir, Vahiy kırk beş. Şeytanlar gökten atılan düşmüş meleklerin ruhlarıdır. İnsanlar gibi çoğalmazlar ancak insanları etkiler, zihinleri bozar ve yalanlar, ideolojiler ve sahte dinler yayarlar. Matta on iki kırk beş. Ölümden sonra güvende olmak için Mesih'te olmak gerekir. Yuhanna, günlük tövbe etmek, Yuhanna bir dokuz. Kalbi temiz tutmak, karanlık işlerden kaçınmak, Efesliler beş on bir. Uyanık olmak kırk dört ve sonuna kadar sadık kalmak Vahiy iki on gereklidir. Henüz hayatınızı İsa'ya teslim etmediyseniz şöyle dua edin. Rab İsa, günahkar olduğumu ve senin affına ihtiyacım olduğunu kabul ediyorum. Senin benim günahlarım için çarmıhta öldüğüne ve bana sonsuz yaşam vermek için dirildiğine inanıyorum. Şimdi seni Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum. Günahlarımı affet, kalbimi temizle ve her gün senin için yaşamamda yardım et. Beni kurtardığın ve sonuna kadar koruduğun için teşekkür ederim. Amin. Ölüm son değildir, sonsuzluğun başlangıcıdır. Her kişi yaşamına göre yargılanacaktır. Ölümden sonra ikinci bir şans olmayacaktır. Karar verme zamanı bugün. İsa'ya yönelin, hayatınızı O'na teslim edin ve her gün O'nun hoşnutluğunu kazanacak şekilde yaşayın. Tanrı sizi kutsasın ve daima korusun.